Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Aslında benim fen serüvenim ortaokuldan başlıyor diyebiliriz. Ben ortaokuldan itibaren bu fen konularına çok ilgili bir öğrenciydim. Konuları çok çabuk öğrenirdim ve çok da ilgimi çekerdi. Yani zevk aldığım bir şey olduğu için sürekli uğraşmayı severdim. Hatta sınav senemde de ben böyle fen çalışmayı bir kaçış yönü olarak görüyordum. Yani yorulduğum zaman biyoloji çözüyordum yani. Çünkü biyoloji dersini çok severim. Fen derslerinde en sevdiğim ders biyolojidir. Hatta böyle zevkine kaynak çözüyordum. Yani konular bitmiş, her şey bitmiş ama ben yine kaynak alıp çözüyordum. Çünkü bilmiyorum, beni dinlendiriyordu, beni mutlu ediyordu biyoloji çözmek. Hatta bazı kaynaklarda, bazı soru çözümlerinde hatalar fark edip o kaynağın, o yayının mail adresine yazıyordum böyle işte şu soru aslında böyle olacaktı ama bu şekilde yapmışsınız tarzında. Maalesef çok dönmediler ama ne yapalım, bize şansımız, denedik kendilerini düzeltebilmek için. Buradan da böyle bir gönderme yapalım. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz bu fen derslerini nasıl hallederiz? Çoğu öğrencinin ezber ders gözüyle baktığı biyolojiyle başlamak isterim. Biyoloji dersi evet tabii ki ezber içeriyor. Bir sürü şey ezberlemeniz gerekebiliyor bazen. Özellikle işte organ ismidir, bir şey ismidir, kemik ismidir, yani bu tarz şeyleri tabii ki ezberlemeniz gerekiyor ama aslında biyolojinin belli bir mantığı var arkadaşlar. Örneğin ben sınava hazırlanırken kan pıhtılaşma olayını bir türlü ezberleyemiyordum. Daha doğrusu ezberlemem gerektiğini sanıyordum. Bir şeması vardı onun böyle karışık karışık. Eğer onu bulursam bırakırım mutlaka videonun bir yerlerine. Ve sonrasında ben hani dedim ki ya ben bunu niye ezberlemiyorum dedim. Sonra oturdum işte bu ne işe yarar, şu ne işe yarar diye internette araştırarak aslında bu formülün, yani bu şemanın mantığını anlamaya çalıştım. Hani aslında bu tarz şeyleri araştırarak, bunların anlamlarını bularak kafamda oturttum ve soru çözerken direkt aklıma geliyordu artık bu şema. Yani bu yüzden bazı kısımlarda bağlantılar kurarak konular arasında, terimler arasında kendi kafanızda bağlantılar kurarak aslında onu ezberlemeyi kolaylaştırabilirsiniz. Tabii ki yine ezberliyorsunuz, yine kafanıza bir şeyler yerleştirmeye çalışıyorsunuz ama bence mantık kısmı da var biyolojide. Şimdi biyolojide konu çalışmak ve tekrar etmek soru çözmeye göre daha önemli bence. Yani soru çözmeseniz bile konu çalışarak ve tekrar ederek aslında biyoloji sorularını yaparsınız. Tabii ki siz yine soru da çözün ama yani yapabilirsiniz. Yani konuyu bildiğiniz takdirde o soru yapılmayacak bir soru olmaz sizin için. Ama tabii ki bazı sorularda böyle değişik terimler karşımıza çıkabiliyor. Normalde görmediğimiz veya ders kitabında olmayan işte bir terimin Latince ismini söylüyor ya da başka bir ismini söylüyor, yabancı ismini söylüyor. Bunları tabii ki bilmememiz doğal. Aslında bunları öğrenmekle de mükellef değiliz. Ama ben bu soruları atılması taraftarı değilim arkadaşlar. Yani böyle hemen yabancı bir şey gördüm ben bunu bilmiyorum deyip üzerini çizip geçmek yerine Google'dan ya da işte tarayıcınızdan araştırma yapabilirsiniz. İnternet bunun için var zaten. Bir şeyleri araştırmak için var aslında. Çünkü hem bu şekilde o terimi de öğrenmiş olacaksınız. Hem de yani bir soruya zaman ayırmak aslında sizin o soruyu kafanıza yerleştirmenize çok etkili. Hatta ben bunu soru sorma, soru bir işte hatırlama videosunda falan da bahsetmiştim. Yani o soruyu sürekli gördüğünüzde aslında aklınızda kalıyor. Onun hakkında üzerine düştüğünüzde aklınızda kalıyor o soru. Ve onu çöpe atmamış oluyorsunuz.
Ben biraz önce çok saçma bir cümle kurdum sanırım ama <laughs> neyse, siz sanırım beni anladınız arkadaşlar yani. Şu an sanırım saçmalıyorum. Neyse. Ya ben aslında mesela bir terimi araştırıyorsam ve karşıma çok akademik bilgiler çıktıysa, yani işte tezdir ya da makaledir, hani bu tarz şeyler çıktıysa karşıma, ben onları hocaya soruyordum. Hocam bu gerekli mi, bilmemiz gerekiyor mu tarzında. Hocalar size yol gösterecektir. Hani evet bunu bilsen iyi olur veya hayır ya bu soru gereksiz deyip o soruyu geçmenizi veya o soruda durmanızı sağlayabilir. Önce internete, sonra hocanıza sorun böyle sorularda. Şunu da tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, son olarak biyoloji için. Konu çalışmak, tekrar etmek kimya ve biyolojide çok ama çok önemli. Hazır kimya demişken şimdi kimyaya geçelim. Arkadaşlar ben kimya dersini de çok severim aslında. Ama kimyanın böyle sayısal şeylerini çok sevmiyorum. Yani sayısal hesaplamaları yapılan soruları dengedir, bir şeydir, yani hızdır. Hani bilirsiniz ya, belki görenler aranızda çalışanlar vardır bu konulara. Hani bunlardaki o sayısal hesaplamaları hiç sevmiyorum. Genelde de bu sayısal hesaplamalarda böyle belli bir formül mantığıyla gidiliyor. Ve ben formül ezberlemeyi de hiç beceremem. Gerçekten çok fazla formül bilmiyorum. Ama mesela ben şöyle yaptım arkadaşlar. Kimya ve elektrik konusunda, ünitesinde daha doğrusu 12. sınıfta görmüştük. İki tane formül var. Aşağıya şu anda bırakmaya çalışacağım bu formülleri internette bulabilirsem düzgün bir şekilde. Şimdi arkadaşlar Q eşittir IT formülü aslında diğer formülü oluşturuyor. Yani Q eşittir IT'yi tepkimeyle, tepkimenin mol sayılarıyla beraber böyle kıyasladığımızda aslında diğer formül çıkıyor. Yani Q eşittir IT'yi ezberlemek daha kolay diğerini ezberlemekten. Bu yüzden ben böyle hani gereksiz formülleri ezberlemektense asıl formülü ezberleyip diğerlerini kendimiz bulma taraftarıyım. Sonuçta bütün formüller birbirine türetiliyor gibi bir şey yani. Ya böyle şeylerde oturup da tekrardan bu iki formülü ezberlemek yerine birini ezberleyip mol sayılarından ve olayın mantığını da biliyorsanız çok rahat soruyu yaparsınız. Ben hatta aşağıdaki formülü bulmak için uğraştım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu formülü bilmiyorum yani. Böyle daha çok işte neden Q eşittir IT'yi bilmeliyiz? Q eşittir IT ne demek? Ya da ne bileyim hani bunları bildiğim için Q eşittir IT ile başka konular arasında, başka formüller arasında bağlantı kurabiliyordum. Bu da aslında kimyanın da biyoloji gibi mantıksal boyutunun olduğunun kanıtı. Yani illa bir şeyleri ezberlemeniz gerekmiyor bu kimya ve biyolojide başarılı olabilmeniz için. Tabii ki bazı şeyleri ezberleyeceksiniz ama bazı şeylerde de mantığınızı oturttuğunuz zaman çok kolay halledilir. Şimdi fiziğe geçelim arkadaşlar. Fizik aslında birçok öğrencinin korkulu rüyası. Lise hayatına girdiğimiz zamandan itibaren mezun olana kadar fizikle iç içe olmak zorundayız eğer sayısalcıysanız özellikle. Ve gerçekten de konuları ağır. Yani çok fazla konusu var, çok fazla soru tipi var, çok fazla da kaynak var. Yani hangi birini çözeceksiniz, hangi birini yapacaksınız? İnsan tabii ki endişeleniyor. Ne yapacağım diyor. İşte ben de mesela bu zamanlar fizikten konularımı bitirmiş olmama rağmen hala yanlışlar yapıyordum. Çünkü fiziğin gerçekten hani konusunu bilmeniz yetmiyor o soruyu çözmek için bazen. Yani konuyu biliyorsunuz, bir sürü konu videosu izlemişsiniz ama yine soruyu çözemiyorsunuz. Yine olmuyor. Bazen hatta bunun için çok üzülüyordum. Ben ne yapacağım, fiziği yapamayacak mıyım falan filan diyordum.
Ama arkadaşlar fark ettim ki fizik soru çözerek öğrenilen bir ders. Bu soruları çözerken neye dikkat etmeliyiz? Hani bunlara geçmeden önce arkadaşlar fizikteki o ezberlenmesi gereken formüllerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir konuyu açtığımızda ilk böyle konu anlatım kitabını gerçekten de şok oluruz belki. Yani bu formülleri nasıl ezberleyeceğim, hepsini kullanmak zorunda mıyım tarzında şeyler düşünürüz. Hatta mesela başta o konuyu öğreniriz, formülleriyle beraber öğreniriz hatta. Sonra da formüllerle çözeriz. Sonra 2 ay sonra o konuya dönüp bakmadığımız için deriz ki hani ben bu soruyu hangi formülle çözmüştüm, hangi formülde nasıl kullanmıştım tarzında kafamız çok karışabilir. Bu yüzden ben fiziği mantık dersi olarak tanımlıyorum. Fizik kesinlikle formül dersi değildir. Fizikte öyle aşırı derecede formül ezberlemenize gerek yoktur. Hatta bir örnek vermek isterim. Atışlar konusundan örnek vermek isterim. O kadar çok formül var ki yani belki bulursam bir yerlere koymaya çalışırım ama gerçekten de hiçbirini ezberlemenize gerek yok. Belli bir mantığını bilmeniz gerekiyor. Mesela ben şeyi ezberlemiştim sadece. Hatta bu formül bile değil arkadaşlar. Bir çözüş mantığı. Ben atışlar dersinde şöyle yapmıştım. Eğer yer çekimi ivmesi 10 metrekare bölü saniye ise 5, 15, 25 mantığından gidiyordum. Ya da böyle mesela 4 H'a H diyorsa 20'ye 80 deyip kolayca yapıyordum böyle 5, 10, 15, 25'ten. Ama mesela bazı sorularda yer çekimi ivmesinin ne olduğunu vermiyordu veya ondan farklı bir değerde oluyordu. Bazen küsuratlı verebiliyordu bazı denemelerde özellikle. Böyle şeylerde ben şöyle yaptım arkadaşlar. Grafik kullandım. Zaten biz fiziğe 11 fiziğine başlarken grafikleri çizmeyi öğreniyoruz. Hatta bu 9-10'da da var sanırım ama 11'de böyle daha detaylı işte ivme zaman grafiği, konum zaman grafiği, hız zaman grafiği, yani bunlar yetiyor aslında sizin o konuyu çözmenize. Hız ve zaman grafiğinin eğiminin yani tanjantının ivme olduğunu bildiğinizde, işte hız zaman grafiğinde altta kalan alanın konum olduğunu bildiğinizde aslında o soruyu çözüyorsunuz. Ben bu yüzden atışlar konusunda hiçbir zaman öyle zamansız hız formülüymüş tarzı saçma sapan şeyler ezberlemedim. Hala da bilmiyorum. Bir sürü arkadaşım ezberledi, bir sürü arkadaşım harıl harıl o soruları öyle çözmeye çalıştı ama bence hiç gerek yok. Ben kafamı hiç bulandırmak istemedim arkadaşlar. Gerçekten de zor soruları bile ben grafikle çözdüm. Hatta mesela biri bana soru sorsa ben gene onu grafikle çözerim yani. Kesinlikle böyle formül mormül ezberlemem. Tek bildiğim şey benim 5, 10, 15, 25 yani başka bir şey bilmiyorum atışlar konusunda. Bu yüzden arkadaşlar fiziğin aslında ezber ders olarak tanımlanmasına biz yol açıyoruz. Yani öğrenciler o kitapta yazan her şeyi ezberlemeleri gerektiğini düşünüyorlar. Hatta ders kitabında da bayağı bir şey vardı, tablosu vardı. Bunun böyle bildiğin ezber formül tablosu yapmışlar yani. Tablosunun açıklamasını yazmışlar güya ama pek fazla bir şey anlaşılmıyor. Bu yüzden de sadece belli başlı şeyleri bildiğimizde, daha doğrusu konuyu gerçekten mantığımızla öğrendiğimizde o konuyu formülsüz çözebiliriz. Sonuç olarak ben de öyle yaptım. Eğer ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu formüller aslında mekanik konularda var. Şimdi gelelim fiziğin sözel konularına. Yani böyle modern fizik gibi konulara. İşte orada da işte kuarklar, ne bileyim fotoelektrik olayları, carçurt. Hani bunları da ezberlemeniz tabii ki gerekiyor ama bence birkaç püf noktayla mantığını oturtabiliyorsunuz.
Ben mesela kuarkları, yani o atom altı parçacıkları falan ezberlemekte zorlanmıştım. Ama o atom altı parçacıkların niye o ismi verildiğini ya da böyle ufak tefek kodlamalarla bir şekilde halledilebiliyor. Yani gözünüzde büyümesine hiç gerek yok bence. Eğer halledilemeyen bir şey olsaydı ben zaten 3 ayda falan bütün 12. sınıf fiziğini oturup da yaz tatilinde bitiremezdim. Yani biliyorsunuz 12. sınıf fiziği bayağı ağır bir fizik içeriyor. 11'de de 11'i hallettim. 12'yi de 3 ayda bitirdim. Yani kısacık bir 3 ayda bütün 12 konularını bitirebiliyorsam siz de çok rahat yaparsınız bunu. Ben bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Daha önce bahsettiğim gibi formüllerin hepsini ezberlemedim ve sözel konularda da daha çok işte o işin mantığını ezberlemeye çalıştım. Yani mantığını öğrenmeye çalıştım. <laughs> Mantığını ezberlemeye çalıştım, neyse kafam karıştı. Yani bu kuarka niye bu ismi vermişler? İşte mesela ufak bir örnek verecek olursam strange quark, yani garip kuark olarak geçiyor Türkçe'de. Yükü eksili büyüktü. Şu anda tam şeyini hatırlayamadım, sayısını hatırlayamadım ama eksili büyüktü arkadaşlar. Yani garip bir şeyin eksili, negatif bir şey çağrıştırdığını varsayarak böyle kafamda böyle bir mantık oluşturmuştum yani kendime. Bu tarz böyle ufak tefek küçük mantıklar kullanarak ezberimizi kolaylaştırabiliriz ya da aklımızda kalmasını daha kolay hale getirebiliriz. Genel olarak fizik hakkında söyleyeceğim birkaç şey daha var arkadaşlar. Fizikte böyle konu anlatım dinlemeye çok fazla önem vermeyin bence. Çünkü daha çok soru üzerinden öğrenilebilecek bir ders fizik. Hatta arkadaşlar bir örnek vereyim. Bir arkadaşım alternatif akım konusunu ve modern fizik konusunu sorulardan öğrenmiş. Yani o sorulardaki yanlışlarına ya da doğrularına bakarak böyle hani cevaplarına bakarak aslında o konuyu öyle halletmiş. Çünkü soru üzerinden öğrenebilecek bir ders fizik. Böyle kimya gibi, biyoloji gibi çok fazla konu anlatım, çok fazla tekrar gerektiren bir ders değil. Tabii ki tekrar yapacaksınız ama soru üzerinden tekrar yapmanız gereken bir ders. Bu nedenle ben fiziğin soru ağırlıklı gidilmesi taraftarıyım. Yani diyelim ki atışlar konusunda yanlışlar yapıyorsunuz ve konu eksiğiniz olduğunu fark ettiniz. Atışlar konusunda konu anlatım videoları izlemek yerine atışlar konusundaki soruları izlemenizi tavsiye ediyorum. Buna lütfen çok dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü çoğu insan bu konuda çok hata yapıyor. Mesela bu matematik için de geçerli. Matematikte de mesela bir konuyu yapamadığınızda onun soru çözümlerini izleyerek gitmelisiniz. Fizik de aynı şekilde. Çünkü fizik de matematik gibi sayısal, aşırı derecede sayısal içeren bir ders. Yani kimya ve biyolojiye göre daha sayısal bir ders fizik. Bu nedenle ben tekrar söylüyorum, fiziğin sorular üzerinden öğrenilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Soru çözümü izleyerek, yanlış yaparak, yanlışlarınızı biriktirerek, sürekli bakarak, hocalarınıza sorarak, yani onunla uğraşarak, sorularla uğraşarak fiziği öğrenebilirsiniz. Ben fizikte gerçekten çok fazla kaynak çözdüm arkadaşlar. Bu nedenle fizik sorularına aşağı yukarı aşinaydım. Hatta sınavda çıkan soruları da ben daha önce çözmüştüm. Yani birçok yerde öyle sorular zaten vardı. Bu nedenle ben çok fazla sıkıntı yaşamadım sınavda. TYT Fen'de 19 doğrum var. Bir de boşum var. AYT Fen'de de 40 soruda 40 doğrum var. Mesela ben 11. sınıfta 6 tane falan fizik kaynağı bitirmiştim. Belki 7 bile olabilir, yani tam hatırlamıyorum şu an sayısını.
12. sınıfın ilk döneminde tabii ki kaynak çözdüm ama ikinci döneminde alan denemesi o kadar çok çözdüm ki fen derslerinde, özellikle fizik ve biyolojide. Gerçekten de beni bunlar bu noktaya taşıdı diyebilirim. Fizik dersinde soru çözmek çok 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 önemli. Evet arkadaşlar, ders ders söyleyeceklerim bunlardı. Şimdi videonun bu kısmında bütün fen dersleri için neler yapabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar birazdan bahsedeceğim yöntemi eğer uygulamamış olsaydım ben AYT 2020 sınavında fen dersinden 6-7 tane yanlış yapıyor olacaktım ve aslında şu anda mezun olacaktım. Hiçbir yere gidememiş olacaktım. Beni kurtaran yöntem turlama taktiğiydi. Turlama taktiğinin mantığı aslında kolay soruları çöz, sonra ortaları çöz, sonra zorları çöz tarzındadır ama ben böyle yapmadım. Bütün sorulara gereken zamanı verdim, sonra geçtim. Bir soru mesela bir dakikada halledilebilecek bir soruysa çözüp hemen geçtim arkadaşlar. Tekrardan o soruyu bir dakika sonra tekrar etmedim yani. Hani mesela tabii kontrol edeceğiz hepimiz. Onu bir şey demiyorum ama kontrol aşamasını ben tamamen AYT sınavı bittikten sonra yapıyordum. Yani şöyle 40 soruyu çözdüm diyelim ki 30'unu çözebildim, 10 tane de boşum var. Boşlarımın kısmına yuvarlak işaretiyle işaretliyordum soruyu. Emin olamadığım soruları da çizgi atıp geçiyordum. İkinci çözüşümde yani tekrardan AYT feni önüme aldığımda teker teker bütün cevapları silip, yani işlem yaptıysam işlemlerimi ya da herhangi bir şeyimi silip tekrardan o soruyu ilk defa görmüşüm gibi çözüyordum ve ben bu şekilde bu yöntemi kullanarak 6-7 soru kurtardım. Yani 6-7 soru gerçekten az buz değil arkadaşlar. 6-7 tane yanlış yapmış olsaydım AYT fenden ben şu anda ilk 10.000'i bırakın yani herhangi bir yere yazmamış bile olurdum. AYT sınavlarında ne yapmamız gerektiğinden bahsettikten sonra tabii ki soru çözmekten, soru biriktirmekten ve soru sormaktan bahsedeceğim. Aslında soru biriktirmek ve soru çözdürmek hakkındaki iki tane videom var benim. Çok da detaylı bir şekilde anlattım nasıl yapabileceğinizi. Onları mutlaka izleyin ama burada da küçükçe bahsedeyim. Hocalarımı gerçekten de bıktırdım arkadaşlar ben. Kesinlikle böyle işte benim dalga geçerler diye düşünmeyin ya da işte hocalar beni istemez mi diye düşünmeyin. Zaten hocalarınız size yardım etmek için oradalar. Yani size yardım etmek için çalışıyorlar. Bu nedenle hocalarınıza rahatlıkla sorunuzu sorabilirsiniz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben bir kere soru sorarken sınıfımdaki bazı insanlar bana gülüyordu böyle. Uzaktan bana bakıp böyle alaylı alaylı bakıyorlardı. Arkadaşlar ben şu anda olduğum yerden çok mutluyum. İyi ki de soru sormuşum. İyi ki de alay etmişler benimle ki böyle bir yere gelebilmişim. Yani siz de bence arkadaşlarınızdan ya da herhangi birinden çekinmeden güzelce sorularınızı sorun. Soru sormak gerçekten de önemli. Özellikle fizik dersinde soru çözümü çok ama çok önemli arkadaşlar. Soru sormak, soru çözdürmek önemli ama çok soru çözmek de önemli. Çok fazla kaynak taramalısınız. Özellikle fizik alanında. Hatta diğer derslerde de tararsanız daha kolay yaparsınız soruları. Mesela ben öyle yaptım. Yani gerçekten elimden geldiğince çok fazla kaynak çözmeye dikkat ettim. O yüzden lütfen arkadaşlar kaynak çözmeye de önem verin. Her şey konu çalışmak değildir. Mutlaka sorularınızı çözmelisiniz. Bu kaynak çözme olayını sadece soru bankası olarak şey yapmayın, hani düşünmeyin. Alan denemesi de bir kaynaktır. Ben alan denemelerinden de çok fazla çözdüm. İkinci döneme yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Alan denemesi tavsiyelerime yavaş yavaş başlayacağım. İlerleyen videolarda lütfen takipte kalın. Bir de şöyle bir şey söylemek isterim. Gelecek videolarda işinize yarayacak birkaç tane önerim olacak böyle işte kanal önerisidir falan filan. Hatta <laughs> böyle bir spoiler vermiş olayım. Tabii ki arkadaşlar sadece çalışmak yetmiyor. Kendimize inanmak, kendimize güvenmek de gerekiyor. Burada motivasyon konuşması yapmayacağım. Sadece ben ders çalışırken kendime nasıl motivasyon veriyordum bundan bahsedeceğim. Ben sınava 5 ay kala arkadaşlar gerçekten şey dedim böyle kendime. Ben AYT feni fullleyeceğim. Ben kesinlikle AYT feni fullleyeceğim. Göreceksiniz. Ben AYT feni fullleyeceğim. Hani sürekli kendime bunu diyordum. Çünkü emindim yani bir sürü kaynak çözmüşüm, konuları bitirmişim, sorularımı çözmüşüm, biriktirmişim. Onları sürekli tekrar ediyorum. Daha ne olabilir ki yani? Siz de elinizden geldiğince hem kendinize güvenin hem dersinize çalışın. Mesela ben sınava girerken bile şöyle yaptım. Hani matematiği bilmem ama AYT feni fullerim dedim. Sonuç olarak matematik 2 yanlış, AYT fen de full geldi. Sonucumdan memnunum. Umarım siz de bu videodan bir şeyler öğrenmişsinizdir. Yani çalışmalarınızda ufak tefek değişiklikler yaparak aslında AYT feninizi iyi hale getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Videom bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır bu anlattığım şeyler. Herkese iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.